Gülsümün Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sünger gibi yumuşacık kakaolu pandispanya, içinde Nutella kreması ile kendi doğum günlerinizi yapabileceğiniz yaş pasta tarifi paylaşacağım. Pastamızın pandispanyası için gerekli olan malzemeler: 5 yumurta, 1,5 bardak şeker, 1,5 bardak un, 1,5 bardak ılık su, yarım bardak buğday nişastası, 1 kabartma tozu, 1 fiske tuz, 2 yemek kaşığı kakao. Kreması için 2 paket krem şanti, 2 bardak süt, 2 yemek kaşığı Nutella. Üzerine sürmek için çikolata. Yumurta beyazını ve yumurta sarısını birbirinden ayırıyoruz. Yumurta beyazına 1 fiske tuz ilave ederekten mikser ile köpürüp beyazlarana kadar çırpıyoruz. Yumurta beyazımız çırptıkça gördüğünüz kıvama gelecek. 5 yumurta sarısına 1,5 bardak şekeri ilave ediyoruz. Yumurta sarımızı şekerle beyazlarana kadar çırpıyoruz. Çırpmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine yarım bardak ılık su ilave ediyoruz. Yarım bardak buğday nişastası, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 bardak unu da ilave edip mikser ile çırpıyoruz. İlave etmiş olduğumuz suyumuz mutlaka ılık olmalı. Çırpmış olduğumuz yumurta beyazını ilave ediyoruz. Öncelikle kaşıkla karıştırıyoruz. Daha sonra mikser kullanmadan tel ile yavaş yavaş çırpıyoruz. Yumurta beyazımızı da güzelce yediriyoruz. İçerisine fırın kağıdı koymuş olduğumuz veyahut da kenarları yağlamış olduğumuz kek kalıbımıza döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişene kadar pişiriyoruz. Kekimizin piştiğini anlamak için bir çatal batırırız. Çatalımız eğer temiz çıkıyorsa ve hamur yapışmıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Pandispanyamızı kendi isteğinize göre 2'ye veya 3'e kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pandispanyamız yumuşacık ve çok güzel oldu. Kremasını hazırlıyoruz. 2 bardak sütün içerisine 2 paket krem şantiyi koyup çırpıyoruz. Kremamız koyulaştıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı Nutella ilave ediyoruz. Ve Nutella ile tekrar 1 dakika kadar çırpıyoruz. Pandispanyamızı yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar süt ile ıslatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kremamızı üzerine sürüyoruz. Ufak parçalara ayrılmış olan ceviz içerisinden bol miktarda serpiştiriyoruz. Tekrar üzerine krema koyuyoruz. Her tarafına eşit miktarda sürüyoruz.
Üzerine kesmiş olduğumuz pandispanyanın diğer parçasını koyuyoruz ve kenarlarına kalan kremamızdan sürüyoruz. En üstüne eritme çikolatasının içerisine bir yemek kaşığı yağ koyaraktan eritiyoruz ve pastamızın en üst kısmına sürüyoruz. Daire şeklinde cevizi serpiştiriyoruz. Daha gösterişli bir pasta olması için evinizde bulunan herhangi bir meyve ile üzerini süsleyebilirsiniz. Pastamız gördüğünüz gibi bir efsane oldu. Bu pastayı oğlumun doğum günü hazırladığım için sizlerle kesip paylaşamayacağım. Fakat daha önce aynı pastanın 3 katlısını yapmıştım. O pastamızı görebiliriz. Pastamızın lezzetini ve kıvamını bu pastada görebiliriz. Kremamızın içerisine koymuş olduğumuz Nutella pastamıza çok farklı bir lezzet veriyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kalbinizden sevgi, ağzınızdan tat, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Yeni göndereceğim tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalınız.